Alo?
Ahem Modi. Fazla zamanınız kalmadı. Şikayetinizi geri çekin. Yoksa eviniz yıkılacak. Tamam mı?
Beni dinle. Modi'lerin evini yıkmak kolay değildir. O patronun olacak adama söyle. Modi malikanesinin duvarları o kadar zayıf değildir. Sizin gibiler gelip kolayca yıkamazlar. Anladın mı?
Seni sersem, budala mısın? Sen mi onu tehdit ediyorsun, o mu seni? He? Görünüşe göre Ahem Modi kolay pes edecek biri değil.
Hayır efendim, mutlaka pes edecek. Siz seyredin ve görün. Ona ve ailesine yapacaklarımız sonunda pes etmesini sağlayacak. Hayatlarını çekilmez hale getireceğiz onların.
Meti, kapıyı aç.
İyi günler.
İyi günler bayım.
Bunlar Priti'nin anne ve babası.
Kızınızın başına gelenler bizleri son derece üzdü. Ama ne yazık ki hiçbir şey yapamadık.
Bakın bayan, kızınızı kurtarmak için elimden gelen gayreti gösterdim. Ama onu kurtaramadım. Lütfen beni bağışlayın.
Bakın, bizim tek arzumuz kızınız için adaletin yerine gelmesi. Bu yüzden gerçeğin ortaya çıkması için savaşıyoruz. Ama sizler de kızınız için sesinizi yükseltmelisiniz. O ahlaksız polisin adalete teslim edilip cezasını çekmesi için ifade vermelisiniz.
Bakın fazla zamanımız yok. Bütün evrakı hazırladım. Şimdi lütfen bunları imzalayın.
Aman tanrım. O buldozer buraya doğru geliyor. Oysa bu evi balyozla yıkmaya kalkacaklarını sanmıştım. Gördünüz mü? O polis evi yıkacağım dedi ve dediğini yapıyor. O adamın hiç şakası yok. Şimdi evimiz yıkılacak.
Efendim, siz bizim son umudumuzsunuz.
Hayır, bunu yapamayız. O polisin aleyhinde tanıklık edemeyiz. Biliyorum. Kızımı kurtarmak için çok uğraştınız. Şunu da biliyorum. Kızımın katilinin adalete teslim edilmesi için savaşıyorsunuz. Bunun için size gerçekten minnettarım. Ama biz ifade veremeyiz.
Ama kızınız Priti'nin başına gelenlerin birinci dereceden tanığısınız. Nasıl geri çekilirsiniz? Nasıl pes edersiniz?
Priti'nin babası. Modi ailesine baksana. Dünya kadar paraları var, güçleri var. Ama yine de o polis karşısında tamamen güçsüzler. Modi ailesine bile bunları yapabiliyorsa bize neler yapacağını Tanrı bilir. Üstelik bizler garibanız. Evlilik çağında iki kızımız daha var. Ya onlara bir şey olursa? Hayır. Ne yazık ki bunu yapamayız.
Gerçekten doğru söylüyorsun. Lütfen bizi affedin.
Evlilik çağında kızlarınız var diye o polis aleyhinde tanıklık etmek istemiyor musunuz yani? Ama ben onun gibi kötü adamların kurbanı olan bütün masum kızları düşünüyorum. Gelecekte kurban olacak kızları düşünüyorum.
Bayım, bir kenarda durup kızınızın yasını tutmanızın hiç kimseye faydası yok. Preti'nin başına gelenlerin gelecekte diğer kızların da başına gelmeyeceğini kim garanti edebilir ki? Bir köşede oturup gözyaşı dökmenizin onlara bir faydası olmaz. Şimdi öne çıkmanız ve bu konuda mutlaka bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bunun için çalışmanız gerekiyor bayım.
Sizin için söylemesi kolay. Çünkü kalabalık bir aileniz var. Ama bizler yalnızız. Bize arka çıkacak hiç kimsemiz yok. Kızlarımızı bu şehirden götürmem gerekecek. Yani ne yazık ki tek seçeneğimiz bu. Bizi affedin.
Pekala. Benim görevim anlamanızı sağlamaktı. Gerisi size kalmış. Ama bizler, ben ve burada gördüğünüz ailem asla geri çekilmeyeceğiz. Ne olursa olsun çekilmeyeceğiz.
Aman tanrım. Modilerin evini yıkmak için bir buldozerle geliyorlar. Güzel. O insanlar bir dersi hak etmişti. Alo? Savita? Ah, burada neler olduğunu asla bilemezsin tatlım.
Ha, ne oldu?
Ama bir şeyi kesin. Bugün hayatımın en mutlu günü. Modilerin evini yıkmak için bir buldozerle geliyorlar.
Ne?
Ah, evet.
<laughs> Oraya geliyorum.
Çabuk gel. Tamam.
İşte Modilerin evi. Yıkıma başlayın.
Hey, ne, ne yapıyorsunuz öyle?
Hadi yıkın.
Ama bu...
Gördün mü? Hepimizi büyük bir beladan kurtardım ve o sersem kadına hak ettiği dersi verdim.
Sen mi? Nasıl?
Modi malikanesi tabelasını Niki'nin evinin dış duvarına gizlice asan benim, evet.
Yengecim, sen miydin?
Bayan Urmila, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hiçbir zaman akıllanmayacağınız belli.
Durun biraz. Ne yapıyorsunuz? Burası Modilerin evi değil ki, orası.
Yanlış ev mi? Ama şu tabelada Modi Malikanesi yazıyor.
Aa, aman tanrım. Bunu kim yaptı?
Bayan Urmila.
Ne? Bu ne cüret? Sen kendini ne sanıyorsun ha? Seni basit sokak kadını, bunu nasıl yaparsın? Seni mahkemeye vereceğim, seni affetmeyeceğim. Ah, aman tanrım.
Bayan Urmila, bunu yapmamalıydınız.
Hey, durun durun. Hadi gidin, oraya gidin.
Burada neler oluyor? Bay Ahem'i görmeye gelmiştik. Birkaç iş için ama sanırım burada başka şeyler oluyor.
Hemen kenara çekilin. Evi yıkmaya geldik.
İstediğinizi yapabilirsiniz. Ama buradan ayrılmayacağım.
Ah yüce Tanrım, beni koru Tanrım. Lütfen beni koru Tanrım.
Hey, üzerlerine sürün.
Aa!
Anne! Şuraya bakın. Rashi'nin annesi çok cesurmuş.
Vay canına, gördün mü? Evi kurtarmak için kendi canını hiçe sayıyor.
Delirmiş olmalı. Bunu nasıl yapar?
Akraba dediğim böyle olur.
Lütfen Bayan Urmila, bunu yapmanıza hiç gerek yok. Oradan hemen kalkın.
Hadi kalk hala.
Bayan Urmila, evimizi kurtarmak için böyle bir riske girmeyin lütfen. Bayan Urmila, bunu yapmanıza hiç gerek yok.
Bayan Urmila kalkın.
Kızının evini kurtarmak için kendi canını tehlikeye atıyor.
Kendisi Bay Ahem'in kayınvalidesi.
Vay canına, ne kayınvalide ama.
Urmila, şimdi kapana kısıldın. Eğer şimdi buradan kaçarsan herkes sana korkak diyecek. Ama burada böyle yatarsan o buldozer üstünden geçip gidecek. Ne yapacağım?
Bayan Urmila, kalkın oradan.
Hayır Bayan Kokila. Kızımın evi yerle bir olacağına o buldozerin üstümden geçmesini tercih ederim. Evet.
Yengeciğim, ayağa kalk.
Hadi, neden durdunuz? Ha? Geçin üstümden.
Bu yolu hemen açacaksınız. Yoksa olacakların sorumlusu biz olmayacağız. Kanunların uygulanmasına engel oluyorsunuz. Oradan kalkın ve işimize daha fazla engel olmayın. Hey, neden durdun? Yık şu evi hemen.
Bayan Urmila, Tanrı aşkına kalkın oradan. Ayağa kalkın.
Ah, ah, Yüce Tanrım, koru beni.
Annemin nesi var?
Evet evet, devam edin, buldozeri sürün. Hadi bizi de öldürün.
Gönderin buldozeri. Bugün kaç kişiyi öldüreceğinizi birlikte görelim.
Bayan Niki, Bayan Savita, sizler...
Dinle Bayan Kokila. Bu kadar şaşırma. Neden şoka girdin ki? Evet, sizinle pek çok konuda anlaşamadığımız doğru. Ama o başka mesele. Ama Bayan Savita başınıza gelenleri anlatınca şoke oldum. Hayret ettim. Doğrusunu isterseniz bunu sonradan fark ettim. Gopi gerçekten haklı. Hem de çok haklı. O ahlaksız polise gelince çeyiz parası için kendi gelinini öldürdü. Nasıl olur? Bayan Kokila, o cinayete senin yerine ben tanıklık etmiş olsaydım ne onun aleyhine tanıklık edebilir ne de onlara karşı sesimi yükseltebilirdim. Ama Gopi cesurca davrandı. Bu yüzden Bayan Kokila, bir kadın olarak daima Gopi'nin yanındayım.
Yüce Tanrım, şimdi ne yapacağım? Elimi çabuk tutmam lazım. Bu lastikler de dev gibi. Onları delemem bile. Ama...
Gopi tatlım, sabah bana bir şey sormuştun. Aynı şey ileride senin kızının da başına gelirse ne yaparsın diye sormuştun. İşte sana cevabım. Sen şimdi ne yapıyorsan ben de onu yapardım.
Çene çalmayı bırakın da beni şu buldozerden kurtarın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.